Eşref geri döndüğünde hiçbir şey bıraktığı gibi olmayacak. Rüya artık yok. Nisan bambaşka birisi olmuş ve Kadir ise artık sadece bir rakip değil. Eşref'in karşısındaki en büyük tehdit. Yeni sezonda bizi sadece bir zaman atlaması değil, karakterlerin kaderini baştan yazacak gelişmeler bekliyor. Ve tam da bu yüzden bu videoyu dikkatli izlemelisin. Çünkü sadece fragmanlara ve söylentilere değil, senaryo detaylarına, karakter dönüşmelerine ve perde arkasındaki gerçeklere birlikte bakacağız. Ve bu arada başlamadan önce çok kısa bir ricam olacak. Eğer bu tarz derin analiz videolarını seviyorsan kanalıma abone olman benim için büyük bir motivasyon olur. Hem de hiçbir gelişmeyi kaçırmamış olursun. Zaten videonun sonunda iyi ki abone olmuşum diyeceğine eminim. Şimdi düşün, Eşref içerideyken herkes değişti. Dışarıya çıktığında ise onu karşılayan bir hayat değil, paramparça olmuş ilişkiler ve pusuda bekleyen hesaplaşmalar olacak. Kadir, Eşref'in yokluğunu kendi krallığını kurmak için kullandı. Nisan ise geçmişini tamamen arkasında bıraktı. Ama Eşref hala rüyanın peşinde. İşte tam burada başlıyor yeni sezonun en büyük hikayesi. Yeni kimlikler, kırık kalpler ve beklenmedik işbirlikleri. Üstelik bu sezonda yepyeni karakterle karşılaşacağız. Eşref'in hapisteyken tanıdığı güçlü bir adam dizinin tüm dengesini değiştirecek. Sosyal medyada adı sık geçen Aras Bulut İynemli söylentileri ise şimdilik asılsız. Ancak diziye yeni isimler katılacağı kesin. Vedalar olacak ama ana kadro büyük ölçüde korunacak. Videoyu sonuna kadar izlediğin için teşekkürler. Eşref, Nisan ve Kadir arasındaki büyük mücadelede senin fikirlerini gerçekten merak ediyorum. Yorumlara düşüncelerini paylaşmayı unutma ve hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.